Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir hikaye paylaşacağım. Şöyle ki ee, bir buçuk iki ay oluyor herhalde. Babam üç tane kuzu aldı. Neyse. İki, iki hafta önce mi? Üç hafta oldu galiba. İki, üç, iki hafta. İki hafta önce neyse bir tanesini adaklık birisi şey yaptı. Daha doğrusu o pazar karlardan, yağışlardan dolayı kapalı olduğu için hiç pazara gelen olmadığından adaklık verdik. Verdik de yani şeye. Neyse iki kişi kaldılar. İki tane birey. Biri de hastalandı. Üç dört gün önce. Ayaklar e, şey olmuş. Beyaz kas hastalığı da mı oldu acaba bilmiyorum ki. Yani kendi kendime yorumluyorum. E, babam da kesti. Bu tek kalınca bağırış çağırış. En son çare olarak e, derisini görüyor musunuz? Derisini koyduk. Hayvan ona sarılıp yatıyor. Yani onun yanına yatıyor. Öyle sesi kesti. İnternette de bir aile var ya. Onun da öyle e, ölen kuzuyu mu şey mi hani içini doldurup da koyuyorlar. Vallahi hayvan deyip geçmeyeceksin yani, hayvan bile enteresan ya. Vallahi kokusu şeyi yanına. Gördünüz biraz önce geldiğimde de onun yanındaydı zaten. Kalkmıyor ama değil mi? He? Böyle kısa bir video paylaşayım dedim. Bak bakıyor bir taraftan da. Bir şeyler söylemek istiyor bence ama biz tabi anlamıyoruz. Hayvan diyoruz geçiyoruz ama gerçekten bazen baktığın zaman insanlar hani Kur'an'da da var ya, esfeli safilin, hayvandan da aşağı en sefil. Gerçekten öyle oluyor vallahi. Yani bu hayvandaki samimiyet, dostluk ha hoş. Bunların da birbirlerini yedikleri şey yaptıkları olmuyor değil. Yani, yani kendi şeyleri kardeşini bir istememe, kavga etme o ayrı. Ama böyle de bir samimiyet, ne diyelim, kardeşlik, dostluk mu diyelim artık, ee, ayrılmama, kendi başına kalmama şeyi <clears throat> var. Böyle kısa bir şey, ee, çok kısa bir video olarak paylaşayım dedim. Senin de burnun akıyor lan, sümüklenmişsin. Vallahi billahi. <clears throat> Tontik.
Ah, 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 ah. İbretlik vakalar. Hayat hep böyle aslında. Hayvanı da ders veriyor, insanı da, değişik değişik canlısı. Her şeyden ders almak lazım alırsak ama alabilirsek tabi. Hepinize sağlıklı mutlu günler arkadaşlar. Böyle ilginç bir video, kısa bir video olsun. Yani vatandaş tek kalmak istemiyor. Değil mi yavrum? Ha? Oh. Allah. Hadi bay bay.